Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. 27 dönümlük bir arazideyim. Resmi kadastral yolu var. Buğday tarlası. İşte yoldan da buraya giriş var. Şimdi arazinin içine giriyorum. Araziden Gönen'i kuş bakışı görüyoruz. Aynı zamanda arazi köye 1 kilometre, Gönen'e de 12 kilometre mesafede. Buğday tarlası bakınız. Evet, girdik içine. Evet. Aracımızı buraya park ettik. Ortasında bir armut ağacı var. Evet arkadaşlar, ortasında iki tane armut ağacı var ve aynı zamanda armut ağacının gölgesinden Gönen'i görüyoruz. Gönen kuş bakışı görüyorsun bak karşıda. Gerçekten işte Gönen burası arkadaşlar. Gönen burası. Şöyle zoom çıkıyorum. Evet. Gönen'i gördünüz. Evet, yine karşıda bir tane uf. Hem de nasıl olmuş. Armut ağacı var. Bak burada da yani müthiş bir armut var. Armutlar olmuş. Orak armudu bakınız. Şimdi biraz ondan toplayacağım. Evet, şöyle geliyoruz. Bak arazimiz dümdüz yer arkadaşlar. Dümdüz arazi. 27 dönüm.
Karşıda bir tane armut ağacı var. Uf, müthiş armut ağaçları var. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Şu anda 5 tane, 5, 6 tane armut ağacı görüyorum. 6 tane armut ağacı görüyorum. İşte armutlar bunlar arkadaşlar. Bu armut daha olmamış. Ayrı ayrı 4-5 ayrı çeşit armut var. Evet arkadaşlar, arazinin tam ortasında geziyorum. Tam dik aşağı gidiyorum. Yine burada güzel bir meşe ağacı var. Buğday ekmişler bu sene. Arazinin resmi kadastral yolu var. Çok hafif eğimli, yani çok az eğimli. Gördüğünüz gibi düz. Düz bir arazi. Hava dar. İnternet ve telefon full çekiyor. Elektrik hattı çok yakınından geçiyor. Bak, karşıda bak elektrik hattı var. Suyu var mı derseniz bundan 200 metre altında, bunun 200 metre altında büyük bir dere akıyor. Yani hatta buraya baraj yapılma durumu da var. İşte bak burada da güzel bir meşe ağacı var. Şu meşe gölgesi. Yani şu ağaç zaten bir 2-3 ton gelir. İşte bakınız yerimiz burası arkadaşlar. Karşıdaki köyler gözüküyor. Gönen gözüküyor. İşte dümdüz yer. Ruhsatlı projeli çiftlik. Bağ.